Sürpriz! Yine ben geldim. Anne bak. Başım ve vücudum aynı boya yaklaştı. El ve kollarım da orantılı. Çok güzel görünüyorum değil mi? Ne de olsa ben senin bebeğinim. Tabii ki güzel görüneceğim. Ceviz, fındık, badem, kuru kayısı ve erik. Yediklerimizin de faydası var tabii. Bazı şeyleri de kesinlikle yememeliyiz. Hey yengeç kardeş. Annemle ben seni yemiyoruz. Kızmana gerek yok. Ananas, muşmula ve yeşil papaya da yemiyoruz. Hey, burası benim yerim. Gider misin? Biz annemle kafein tüketmiyoruz. Suya asla hayır demem. 13. haftamızda en çok bol bol su içmeyi sevdim. Ya sen en çok neyi sevdin anneciğim?